Evet, çok fazla karşımıza gelebilecek bir soru tipi. Bize ilk durumda K kabının, pardon Y kabının e, tabanındaki basıncı vermiş. Ne demiş? beş P. O zaman beş P'yi bir tanımlayalım. bir, iki, üç, dört, beş H. Değil mi? beş H çarpı D çarpı G. beşleri sadeleştirdik. Aslında demek ki P eşittir H D G demek istemiş bize. Güzel. Evet. K, L muslukları açılıp su dengesi sağlandığında diyor. Arkadaşlar ne zaman su dengesi sağlanacak? Yükseklikler eşit olduğu zaman su dengesi sağlanacak. O zaman boşaltalım. Buraya iki birim, buraya da bir birim geldi. Şu üçü gitti mi? Buraya iki birim, buraya bir birim geldi. Şu üç daha gitti mi? Buraya iki birim, buraya bir birim geldi. Şu üç daha gitti mi? Evet. Şimdi artık dengede miyiz? Dengede. O zaman şimdi Z noktasındaki basıncı soruyor bize. Z noktasındaki basınca baktığımız zaman üç H yüksekliğinde bir sıvı var mı? O zaman üç H çarpı D çarpı G olacak. H D G'miz zaten neydi? P'ydi. O zaman cevabımız ne olacak? üç P.